Yeşil kovana kafeste ana arı verdim. Yeşil kovanın içindeki ana arı memelerini aldım. Onları dağıttım. Kendisine bir tane yavrulu çıta vermiştim. Daha sonra memelere varroa girmesin diye açık larvalı. Şimdi ona meme yapmışlardır. Onu bozacağım. O ikinci katta ana arıyı üste verdim. Üçüncü kata öğlende. Sonra da yemeğe gittim. Dedim sonra bu işi yaparım diye. İnanın birden beri yağmur hiç durmadı. Yani saat 13'ten bu yana. Şimdi kafes kapalı. O ana arı memeleri oradayken ana arının kabul olma ihtimali çok düşük. Zaten kek kısmını yarın açacağım. Önce memeleri bozmam lazım. Yeşil kovan bu vaziyette. Şimdi ilgileneyim onunla. Körük de yakmadım. Hiç uğraşmayayım diye. Ana arı burada. Yine yapay tohumlama karniyol bir ana arı vereceğim ona. Şu anda yeşil kovanın içini görseniz. Yeşil kovan muazzam bal çekmiş. Muazzam. Körük yaksa mıydım ya? Ey maşallah. Yeşil kovana buraya çerçeve de lazım. Çerçeve de ayarlamadım. Tüh. Bu iki transfer çıtasının arasına girdiğim açık larvalı çerçeve. Buna yüzük yapmışlardır büyük ihtimalle. Ana arı memesi. Ben gideyim. Körük yakayım. Hem de buraya iki tane çerçeve ayarlayayım. Çünkü akşam 7. Bu arı saldırır o çerçeveyi silkelediğim anda. Sağanak yağıyor. Sağanak. Yavruları çekilmiş aşağı.
Bir sürü ana arı memesi var. Bunlar varken vermiş olduğum ana arıyı kabul etme olasılığı çok düşük. O yüzden hepsini bozmam lazım. Yeşil kovan muazzam bal toplamış. Sizinle paylaşacağım inşallah yarın. Sabah ana arının kek kısmını açarken. Durmuyor yağmur. Bu Trabzon'da yağmur durmuyor. Görük de yani. Yarın sabah kek kısmını açacağım. Bugün 11 Temmuz sabah. Dün yaptığım işlemin devamını getireceğim şimdi. Ana arının kafesinin kek kısmını açacağım. Ballıktan da biraz manzara göstereyim size. Yeşil kovan yine yapmış yapacağını.
Harika bir sırlanma var bu tarafta. Ah, diğer taraf da öyleymiş. Bakın. Yeşil kovan bu kasayı doldurdu. Yeşil kovana bir kat daha lazım. Onu da ana arı kabulü gerçekleşirse ana arıyı en alt kata alıp, yani ikinci katı en alt kata alıp en alt kattaki boş çerçevelerin yerine yeni çerçeveler verip onu üçüncü kat olarak arıya vereceğim. Yani ana arıyı tek katta 8 çerçevede bal bitimine kadar çalıştıracağım. 2 kat ballık olacak çünkü daha sezonun ortası. Bu burada bir kasayı doldurmuş. Çok sıcak günler geliyor. Hele hafta sonundan sonra takip ettiğim hava forumlarında yazıyor. Hem Basra'dan hem Afrika'dan. O sıcak hava dalgalarında muazzam bal gelir burada. Bu kasa dolu. En az 20'si var. Daha da fazla olabilir. Ama 20 falan var burada. Herhangi bir iğneleme davranışı falan yok. Bu çok güzel bir şey. Burada ana arının kep kısmını açtım. Burada yeni vermiş olduğum çerçeveyi dışa kaydırayım. Ortadaki iki tane yavru atabilecek olduğu çerçeveyi bırakayım ana arıyı.
Bu boş çerçeve. Bunun da ana arı memesi için bıraktığım boşluk tarafını fazla şişirmiş. Ters çevireceğim mecbur. Şişik bal kemerleri birbirine vurup da arı ezimi olmasın. Yeşil kovana yeni bir ana arı verdim. İnşallah onu kabul eder. Kabul ettikten sonra daha işi var yeşil kovanın. Çünkü o ballık ona yetmez. Bir sonraki kontrolde ana arıya bakarız. Kabul edilmiş mi, edilmemiş mi?